Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Topluluğu tarafından RAMAZAN'DA Beslenme ve Aralıklı Oruç konulu bir konferans düzenlendi. Fuat Sezgin Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen etkinlik, akademisyenler ve öğrencilerden yoğun ilgi gördü. Konferans ilk olarak saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Beslenme ve Diyetetik Topluluğu Danışmanı Doktor Öğretim Üyesi Ramazan Mert Atan açılış konuşmasını gerçekleştirdi. Programın konuşmacısı diyetisyen Zeynep Yağmur İnci, Ramazan ayında sağlıklı beslenme ve aralıklı oruç konularında önemli bilgiler paylaştı. Ege Üniversitesi'nden mezun olan ve Anadolu Üniversitesi Aşçılık bölümünde tamamlayan İnci, şu anda Bandırma Fizyodiyet Kliniğinde diyetisyen olarak görev yapıyor. Konferans boyunca katılımcılara Ramazan'da dengeli beslenme, sahur ve iftar öğünlerinde dikkat edilmesi gereken noktalar ve aralıklı oruç uygulamalarının sağlık üzerindeki etkileri hakkında detaylı bilgiler sunuldu.
Düzenlediğimiz RAMAZAN'DA Beslenme ve Aralıklı Oruç adlı konferansımıza hepiniz hoş geldiniz.
İçin birlikteyiz. Genç bir meslektaşımız bizimle birlikte. Kendisine teşekkür ediyorum ve ayrıca teşekkür etmek istedim öğrencilerimize. Çünkü konferansın tasarlanması, iletişime geçilmesi her nokta öğrencilerimiz tarafından gerçekleştirildi. Onlara tekrardan teşekkür ederim, emekleri geçen öğrencilerimize.
Evet, bu benim yazmış olduğum bir e-dergi. E-dergi ve e-kitaplar şu anda mesleğimizde çok sık kullanılır haldeler. Mutlaka bir e-dergi ve e-kitap yazmayı öğrenmenizi, bir araştırma makalesi, genel anlamda bir makale yazmayı öğrenmenizi bekliyor beslenme ve diyetetik lisansı bizden. Ben de bu konuda umarım size destek olabilirim. İlk genel olarak kapak kısmı ve eserin haklarının bana ait olduğuna dair bilgilendirici bir içerikten sonra içindekiler ve ön söz kısmına geçiyoruz. Bu bahsettiğimiz e-dergi danışanlarla paylaşılacak bir e-dergi. Danışanlara Ramazan'da nasıl beslenmeleri gerektiğini ve aralıklı orucun ne anlama geldiğini anlatmaya çalışıyorum. O yüzden bu e-dergiyi yazarken takındığım dil birazcık daha samimi, birazcık daha genel halk dilinde ve insanların anlayabileceği şekilde basit hazırlanmıştır. Burada size sunum yapmadan önce hazırladığım bir şeydi. Daha sonra size de bunu göstermek istedim. Enerjimizi nasıl doğru kaynaklardan alıyor muyuz? İlk bölüm bunu. İkinci bölüm makro besin öğelerini, aralıklı orucu ve üç öğün beslenmeyi, sıvı tüketimini ve günlük aktivitelerimizi tartışan kısa bir e-dergi.
Öncelikle enerjimizi doğru kaynaktan almamız gerektiğini danışanlara nasıl aktarmışım? Birazcık buralara odaklanalım istiyorum. Gün içerisinde yorgun, halsiz ve odaklanmakta zorlanırken kendimizi buluyoruz. Neden? Bunu sorgulamaya itiyorum burada danışanlarımızı. Sağlıklı ve üretken bir yaşam sürebilmek için tabii ki de sağlıklı besinlerden faydalanmalıyız. Vücudumuzun en temel enerji kaynakları karbonhidratlar, yağlar, proteinlerin kısa bir tanımlaması yapılmış. Zaten kompleks karbonhidratları, sağlıklı yağları ve kaliteli proteinleri hepimiz biliyoruz. Ama önemli olan bunu parantez içlerinde açıklayıcı bir şekilde danışana doğru aktarabilmek. Benim klinikte en çok zorlandığım şeylerden birisiydi arkadaşlar. Gerek üniversite hastanesinde, gerek toplum sağlığı merkezlerinde, gerek özel kliniklerde birçok alanda staj yaptım ve buna göre danışan portföyü de çok değişebiliyordu. Burada her danışana doğru beslenmeyi nasıl aktardığınız kesinlikle çok önemli. Herkese bireysel bir plan, bireysel bir şekilde ilgilenebilmemiz gerekiyor aslında. Ardından burada işlenmiş gıdalar ve rafine karbonhidratların ve sağlıksız yağların genel besin alımlarımızı nasıl etkilediğinden bahsetmişiz ve enerji seviyemizin dengesiz hale getirdiğini ve bunların inflamasyon ve metabolik sorunlar gibi, insülin direnci gibi problemlere yol açabildiğini basit terimlerle danışanlara tekrardan aktarmışız. Peki sağlıklı ve üretken bir yaşam sürdürmek için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de enerjimizi doğru kaynaklardan, sağlıklı kaynaklardan almamız lazım. Tam tahıllar, sağlıklı proteinler ve iyi yağlara yer vererek enerji dengemizi koruyabiliriz. İşlenmiş ve şekerli gıdalardan kaçınarak kan şekerimizi dengede tutabilir. Böylece gün boyunca daha zinde ve odaklanmış hissedebiliriz. Ve tabii ki de su tüketimi ve fiziksel aktiviteye de enerji planlaması yaparken yer vermek zorundaydık. Onu da böyle bir turuncu kutu içerisinde belirtmişiz. Su ve hareket etmek dolaşımı arttırır, metabolizmayı destekler ve enerjilerini çok daha verimli kullanabilir bu kişiler. Unutmayın, vücudun size verdiği sinyalleri dinlemek en önemlisi. Özellikle doğru gıdalarla bunu yönetebiliyorsak biz aslında diyet yapmış olmuyoruz, sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemiş oluyoruz. Besinlerin temel taşlarını yine aynı şekilde burada incelemek istediğimiz konu danışanlara bunu nasıl aktarıyoruz? Arkadaşlar evet, biz hepimiz en detaylı şekilde bunları öğreniyoruz. Biz hepsinin biyokimyasal olaylarını öğreniyoruz, insan vücudunda ne işe yaradığını. Ama danışan bunların ne kadarını alabilecek? En temel ve basit kelimeleri kullanarak bu aktarımı gerçekleştirmemiz daha doğru oluyor.
Makro besin öğelerini tanıtıyoruz ve karbonhidratlar hızlı ve etkili enerji kaynağı. En hızlı kanımıza karışanın karbonhidratlar olduğunu biliyoruz. Kan şekerimize etkisi ve temel basit glikoza parçalanarak kan dolaşımına geçmesi gibi insanlara minik beslenme eğitimleri veriyoruz aslında. Günlük enerjimizin yaklaşık %55 ve %75'i karbonhidratlardan sağlanmalıdır. Arkadaşlar herhangi bir e-dergi, e-kitap ya da bir makale yazarken şu yıldızı hep görüyorsunuz. Bunun mutlaka belirtilmesi gerekiyor ve sayfanın altında hem bir kaynakça olarak hem de mutlaka bir URL link olarak belirtilmesi lazım. Herhangi bir şey yazarken eminim biliyorsunuzdur ama yine de aklınızda bulunsun. Proteinleri yine aynı şekilde hayvansal ve bitkisel kaynaklı proteinler olarak ayırmışız. Burada yumurta, süt ürünleri, et, balık ve baklagillerin genel anlamda protein açısından zengin olduklarından bahsetmişiz. Günlük protein ihtiyacının bireyin kilosuna göre Dünya Sağlık Örgütü'nün <clears throat> son verilerine göre vücut ağırlığının 0,8 katı olmalıdır diyoruz. 0,8 gram olmalıdır. Ama bunun kişiden kişiye göre değiştiğini bilmeliyiz. Sporcu danışanlar çok çıkıyor değil mi karşımıza? <laughs> 1,5-1,7 gram protein alan sporcular çıkıyor. Sizce doğru bir şey mi? Bence böbrek solüt yükünü çok arttırıyor. Bu kadar fazla protein ve kreatinin alınması. Her neyse, makro besin öğelerini dengeli tüketmek. Her öğünde mutlaka dengeli tüketmek. Bir ara öğün olsa bile bir meyveyi tek başına yememek, bir yoğurdu tek başına yememek yerine yoğurdun yanına birkaç parça ceviz, meyvemizin yanına bir bardak kefir gibi farklı alternatifleri her öğünde dengeli bir şekilde dağıtmayı bilmemiz ve bunu danışana öğretmemiz çok önemli. Evet, aralıklı oruç, temel bilgiler ve ibadet kısmı. Aralıklı oruç belirli zaman dilimlerinde beslenip geri kalan süreçte aç kalmaya dayalı bir beslenme modeli arkadaşlar. Bu model sindirim sisteminin dinlenmesi için kesinlikle çok önemli. Bunu sağlıyor ve metabolik esnekliği arttırıyor. Açlık süresince vücut enerji kaynağı olarak tabii ki de önce karbonhidratları, ardından bu depolar tüketince de vücut yağlarını parçalayarak enerji üretmeye devam ediyor. Yani biz aslında hiçbir zaman enerjisiz kalmıyoruz. Vücudumuz bunun için bir dönüşüme giriyor sadece. Hücresel yenilenme süreçlerinin devreye girmesi, otofaji yani hücrelerin temizlenmesi aktive oluyor. Otofaji süreci kaç saat açlıktan sonra meydana gelir biliyor muyuz? Otofaji genel kaynaklarda 12-18 saat olarak geçse de genelde 16-24 saat içerisinde ve yaklaşık 18. saatte pik yapmak üzere vücudumuzda gerçekleşen bir sistem. Vücudun kendini yenileyerek sağlıklı ve uzun ömürlü hücreleri üretmesini destekleyen bir süreç. Yani burada aslında metabolik esneklik ve sindirim sisteminin dinlenmesinden kastımız biraz da otofaji süreci.
Aralıklı oruç sırasında insülin seviyeleri düşer ve bu insülin direnci riskini azaltarak diyabet ve metabolik sendrom gibi hastalıklara karşı koruyucu bir etki sağlar. Ancak açlık süreci ne kadar uzun olursa vücut strese karşı o kadar uyum sağlamak zorunda kalır. Bu nedenle yeterli besin alımını garanti eden ve aşırı kısıtlamaya gitmeyen bir plan ile uygulamak çok önemlidir. Evet arkadaşlar, biz aralıklı oruç programlarının hiçbirini 1200 kalori yazmıyoruz. Zaten hiç kimseye bazal metabolizma hızından daha düşük bir diyet önermeyeceğimin farkındayız. Ve aralıklı oruçla öğün sayısının az olduğu bir düzende bu kaloriyi dağıtmak bizim için birazcık zorlayıcı olabiliyor. Bu noktada ben genellikle iftar sonrası ara öğünlerle desteklemeler sağlıyorum. İftarda fazla yemekten kaçınıyoruz gibi gibi şeyler birazdan plana geçtiğimizde daha detaylı anlatırız. Özellikle Ramazan ayında oruç tutarken vücudun beslenme dengesini sağlamak, enerji seviyelerini korumak ve kas kaybını önlemek için bilinçli bir şekilde beslenmek şarttır. Ramazan ayında oruç, bedensel dinlenmeyle birlikte zihinsel ve ruhsal bir arınmayı da destekleyen özel bir süreçtir. Çok yüksek değil ama besleyici özelliği yüksek bir diyet planı tercih etmeliyiz. Neden kalorisini çok fazla tercih etmiyoruz? Çünkü kişi sahurdan sonra tekrar uyuyor. Ve bu süreçte herhangi bir fiziksel aktivite yapmıyor. Bu yüzden karbonhidratlar kana direkt karıştığı için hızlı bir şekilde kan şekerinde yükselme gözlemleyebiliyoruz. Ceviz gibi omega 3 iyi yağlardan oluşan zengin bir kaynağı kullanabiliriz. Yine burada badem, fındıkla bunlar değiştirilebilir. Yoğurt ve süt, süt ürünleri yine sahurda kullanılabilir besinlerdendir. Hızlı acıkmayı önlemek için düşük glisemik indeksli besinler tercih edilmeli. Örneğin sahurda bir salata hazırlıyorum. Bu salatanın içerisine çiğ havuç koymak, benim kan şekerimi daha hızlı yükseltebileceği için burada çiğ havucu koymak yerine farklı sebze alternatiflerinden yararlanabilirim. Gün boyu oruç sürecinde ortalama 14-16 saat süren açlık boyunca vücut yağ yakımına geçer ve sindirim sistemi dinlenir. Zaten bu kısmı biliyoruz. Enerji tasarrufu sağlamak için gün içerisinde aşırı efor gerektiren aktivitelerden kaçınmalı. İftara yarım saat, bir saat kala yoğun tempolu egzersizler öneriyorum ben. Ve iftardan bir saat sonra yine aynı şekilde egzersizler öneriyorum. Hafif esneme egzersizleri ve kısa yürüyüşlerle dolaşım desteklenmeli. Bu tabii ki açlık süresince de zaten gerek iş hayatlarımız olsun, gerek günlük yaşantımızda sürekli hareket ediyoruz. Bu da aralıklı oruç boyunca da çok önemli bir süreç. İftarda beslenme penceresinin açılmasını nasıl yapmalıyız? Arkadaşlar uzun süreli bir açlıktan sonra mide asidimizin asiditesinin arttığını biz biliyoruz.
Ve biz bu asiditeyi biraz olsun nötralleştirebilmek için benim burada tercih ettiğim besinler genellikle biraz daha sıvı kıvamlı besinler. Örneğin çorba, örneğin bir bardak ayran, birazcık yoğurt, birazcık salata gibi öğünlerle burada iftarın açılması çok önemli. Tabii ki de kan şekerinin dengelenmesi için hurma burada kesinlikle kullanılabilir. Ama hurma, çorba veya yoğurttan sonra bir 5 dakikalık, 10 dakikalık bir dinlenme ben kesinlikle danışanlarıma öneriyorum. Sindirim sisteminin uzun süre çalışmaması ve ardından birden gıdayla dolması sonucunda herhangi bir sindirim sistemi problemi yaşamamamız adına. Ardından ana öğünümüze geçtiğimizde protein ve yine aynı şekilde kompleks karbonhidrat ağırlıklı, sağlıklı yağlardan dengeli bir besinle beslenebiliriz. Burada genellikle ızgara ya da fırın ürünler kullanabiliriz. Tavuk, balık, hindi, bunların tamamı zaten et, aynı şekilde kaliteli protein kaynaklarımız. Yoksa baklagillerden yararlanabiliriz aynı şekilde ve sağlıklı yağlar genellikle yemeklerimizi zeytinyağlı yapıyoruz zaten. Yavaş yemek ve iyi çiğnemek sindirim sürecini rahatlatacağı için mutlaka danışanlarımıza her zaman önermemiz gereken hususlardan bir tanesi. İftar sonrası ve ara öğünlerimiz burada çok önemli. Gün boyu açlıktan sonra kan şekerinin birden düşmesi ve biz tekrar iftarla beraber onu hızlı bir şekilde yükseltmemiz bizim aslında çok da tercih etmediğimiz bir kan şekeri dalgalanmasına sebep oluyor. Bizim bu süreci daha iyi yönetebilmemiz için daha hafif bir iftar ve daha hafif ara öğünlerle bunları desteklemeliyiz. Nasıl olabilir? İlk ara öğünümüz mesela protein ve sağlıklı yağ içeren hafif bir seçenek olabilir. Yoğurt ile ceviz veya yulaflı bir bowl veya smoothie gibi bir ara öğün tercih edilebilir. Yine aynı şekilde hacmi büyük, kalori olarak biraz daha küçük gıdalar tercih edersek kilo vermeyi de burada desteklemiş oluruz. İkinci ara öğün genellikle tatlı ihtiyacımız çok olduğu için iftar sürecinden sonra minik bir tatlıyla kendimizi o gün ödüllendirebiliriz. Ama bunun mutlaka meyve şekerlerinden karşılanmasını ben öneriyorum. Rafine şekerlerin vücudumuz için ne kadar zararlı olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Tatlı ihtiyacını sağlıklı bir şekilde karşılayan ve proteinli bir alternatif de aynı şekilde olabilir. Lor peyniri, sek kuarklar, örneğin yoğurt, süzme yoğurt daha proteinli bir seçenek olarak ve türevleri tatlılarda kullanılabilir. Bunlar da protein içeriğinden kaynaklı olarak kan şekerindeki ciddi yüksekliklerin önüne geçerek daha yavaş bir sindirim ve daha uzun süre tokluk sağlayacaktır. Yine aynı şekilde 4. sınıfla beraber bu yüksek lisans artık benim kafamda oturmuştu. Bunun için ortalamamı yükseltmek için çok çabaladım ve aynı şekilde tezimi yazmak için çok çabaladım son sınıfta.
Ardından bu süreç bittikten sonra başvuru belgelerinin hazırlanması kısmı başlıyor. Arkadaşlar bu da oldukça zor ve detaylı bir süreç. Bundan size özellikle bahsetmek istiyorum. Yurt dışında yüksek lisans yapacaksanız ihtiyacınız olan birçok belge var. Diplomanız bunlardan birisi. Henüz elinizde diploma olmadan da bir başvuru yapabilirsiniz. Ama okul başlangıç süresi sizin diploma tarihinizi aldıktan sonra olmalı. Ardından bir dil belgesi, IELTS veya TOEFL sınavlarına ait yurt dışı anlamında geçerli olan, başvuracağınız okul hangisini destekliyorsa buna spesifik bir dil belgesine sahip olmalısınız. Pasaportumuz tabii ki de niyet mektubu. Niyet mektubumuz bu okula neden girmek istiyorum? Her okula ayrı ayrı yazabileceğimiz ya da genel olarak bir taslak üzerinden değişiklikler yapabileceğimiz bir mektup olması lazım. Neden bu okula gitmek istediğinizi, bu okuldan mezun olduğunuzda ne yapacağınızı, neden bu bölümü tercih etmek istediğinizin detaylı bir şekilde yazıldığı 1-1,5 sayfalık bir yazıdan bahsediyoruz. Ve referans mektupları. Kesinlikle hocalarınızla iyi geçinmenizi öneririm arkadaşlar. Benim için çok zor bir süreçti. Lisans tezimde çok zorlanmıştım. Bizim hocalarımız birazcık böyle onları arkalarından eleştirmek istemiyorum. Kesinlikle akademik alanda çok başarılı hocalardı. Ama bizim de o kadar iyi olmamızı istedikleri için bizi zorlamaktan çok hoşlanıyorlardı. Öyle söyleyebilirim sanırım. Ben Ağustos ayından Aralık ayına kadar bir hocamdan, bölüm başkanından referans mektubu istedim. <laughs> Sadece istedim. Taslaklar gönderdim, kendim hazırladım sabahlara kadar ve onun istediği taslağı bulamadık hiçbir zaman. Ama en sonunda Aralık ayında kendisi imzayı attı. O gün benden mutlusu yoktu sanırım. <laughs> İki tane referans mektubuna ihtiyacınız var. Bu alanında tabii ki daha deneyimli hocalarınızdan olursa bu sizin kabulünüzü o kadar kolaylaştıracaktır. Onun dışında ihtiyacımız olan belgeler, pasaportumuzu söylemiştim. Niye? Bu kadar sanıyorum.